Keyifli bir Excel akşamına hoş geldiniz. Başlayalım Excel eğitimimize. Bugün Excel'de önce farklı bir ilginç bir yöntem göstereceğim. Sonra da Excel'de toplama formüllerine bakacağız. Toplama formüllerinde bildiğiniz gibi topla var, e-topla var, çok e-topla var, alt toplam var, pivot tablo var. Ee, bir de toplama diye bir formül var galiba. Ona da bir beraberce hepsine detaylıca bakacağız. Şimdi öncelikle örnek dosyamızı indirelim. Bunun için de şuradan internet sitemize girelim. Vidoport nokta com adresine girelim lütfen. Buradan da ana sayfada alt tarafta yer alan eğitim uygulaması dosyamızı şuradan eğitim dosyamızı, eğitim X L S X dosyamızı indirelim. Ve bu dosyamızı açalım. Evet, topla çarpım da var Yılmaz Bey. Güzel, tebrikler. Hepsine sırayla bakalım. Çok uzatmadan adım adım ilerleyelim. Şimdi basitçe şu, e, örnek dosyamızı indirdik. Şu A sütununu buradan silelim arkadaşlar. Şu D'yi de silelim. Şöyle tek bir veri olsun elimizde. Şu iki bin on yediyi de iki bin yirmi bir yapalım. Bu sağa dayalı, metinsel başlıklar sola dayalı. Şöyle düzgün olması lazım. Rakamları da binlik basamaklarına ayıralım. Ve gelin bu rakamlarda kuruşlar hep aynı, standart sıfır. Gelin bunları küsuratlı hale getirelim. Şimdi bunların hepsini bir virgül on beşe bölelim ve aynı yere yazalım. Ve bunu hiç fare kullanmadan yapalım. Sadece klavyeden yapalım bakın. Şimdi herhangi bir hücreye gelin. Amacım şu, bu aralıktaki rakamların hepsini bir virgül on beşte böleceğim. Ya da bunlar işte K D V dahilse K D V hariç hale getireceğiz. K D V hariçse K D V dahil hale getireceğiz gibi işler yapacağız. Şöyle gelin herhangi bir hücreye bakın bir virgül on beş yazın, Enter'a basın. bir virgül on beş yazdıktan sonra bunu kontrol C ile kopyalayalım. Hareketli karıncalar dönmeye başlar. Sonra ilk rakamın üzerine gelip kontrol Shift aşağı oka basıp tüm aralığı seçiyoruz. Sonra da kontrol Alt V, Van'ın V'si özel yapıştır penceresini açıyoruz. Türkçe kullanıyorsanız D harfi şuradaki, bakın onu göstereyim.
Türkçe kullanıyorsanız D harfi, İngilizce kullanıyorsanız da V harfidir bu. Şöyle baktığınız zaman şurada D harfinin altının çizili olduğunu görürsünüz bakın. Burada değerler kısmında şu D harfinin altı çizili. Bu şu demek, klavyeden direkt D'ye bastığınız zaman şurayı onaylarsınız demek. Mesela N'ye bassak, bakın şuradaki N'ye bassak direkt şurası onaylanır. İşte S'ye bassak direkt şurası onaylanır gibi. Bunları yapıyoruz. Bu kullandığım özellik Yandex'in disk özelliği arkadaşlar. Şu başlıkta da görüyorsunuz. Bir Yandex mail adresiniz varsa bunu ücretsiz indirebilirsiniz. Google Drive benzeri ya da OneDrive benzeri bir program. Buradan D harfine basıyorum. Enter'a bastığımda bunların hepsini bir on beşe böldüm. Yanlış yaptım. Geri alayım. Tekrar yapalım. Kontrol C ile bunu kopyaladım. Burayı seçtim. Kontrol Alt V. D harfine basıyoruz. Sonra da çarp dememiz lazım ya da böl dememiz lazım artık. Bakın burada da hangisi çizili? Şöyle indiğinizde bakın çarpta R'nin altı çizili, bölde L'nin altı çizili. Şimdi dönelim. Böl diyelim L. Enter'a bastığınızda bakın bunların hepsini bir on beşe böldük. Okey. Peki şimdi adım adım ilerleyelim. En temelde formülümüz nedir? Eşittir topla. Şimdi burada dikkat ederseniz bakın. Topla var, topla çarpım var, toplama var, alt toplam var, çok e topla var, e topla var. Bunlar da bakın san topla, seri topla gibi veriler var. Bir de V seç topla var. Veri seç ve topla var. Şimdi bunlara bakalım. Topla ki bunun klavye karşılığı bildiğiniz gibi Türkçe Excel'lerde Kontrol M, Muğla'nın M'si, İngilizcelerde Alt Shift sıfır. Topla formülünü ne amaçla kullanıyoruz? Buradan burayı seçip parantezi kapatıp Enter'a bastığınızda buranın toplamını alıyoruz. Peki bunu hiç klavye kullanmadan nasıl yaparız? Toplam alma kolay bir işlemdir. Buradan gelip oka bastığınızda toplam ifadesini seçersiniz. Buradaki aralığı seçip genel alışkanlığımız Enter'a basmak ama Enter yerine gelip şuradaki bakın gir düğmesine bastığınızda buradan da toplam otomatikman alınır. Ya da eğer toplamı hemen listenin altına alacaksak ne yaparız? Buradaki aralığı seçeriz. Gelip buradan toplaya direkt bastığınız zaman topla diye de bunun toplam değerini alırız.
Burada toplayı kullanıyoruz arkadaşlar. Topla bildiğiniz gibi gayet basit, en temel fonksiyonlardan biridir. Farklı aralıkları toplamak gerekebilir. Burada bakın topla işleviyle beraber. Şimdi şu değerleri kontrol C ile alalım. Yan tarafa kontrol V ile yapıştıralım. Ve örnek veriyorum bir virgül yirmi beş diyelim. kontrol C. Şu aralığı seçtim. kontrol alt V. Değerler çarpıda da R idi. R'ye bastım. Bakın değerler ve çarpı işaretledim. Enter'a bastım. Rakamları arttırdım. Burası da iki bin yirmi iki ne diyelim hedef. Şimdi şu başlığı da tutup biçim boyacısıyla buradan alabilirsiniz. Ben size farklı bir yöntem göstereyim. Buradan tutun, yana çekin, bırakın. Yalnızca biçimlendirmeyi doldur diyerek dolduralım. Peki ben şimdi şuradaki örnek veriyorum. Şu ilk yarısını diyelim burası ve şu yarısının diyelim ki şurası. Bunların toplamlarını almak istiyorum. Bunun için eşittir topla diyoruz. Parantezi açtım. Bakın şu aralık noktalı virgül, şu aralık, parantezi kapatın. Enter'a bastığınızda ikisinin toplamını verir. Burayı seçtim. Burayı da seçtim. üç yüz seksen dört bin dokuz yüz doksan bir. Ya da eşittir topla. Bakın bu aralık noktalı virgül, bu aralık tekrar noktalı virgül, örnek veriyorum yüz. Yani git C iki C dokuz aralığını, D on D on yedi aralığını topla ve yüzü bunlara ekle. Enter'a bastığınızda bu değer karşımıza gelir. Tamam mı? Bu şekilde topla işlevini kullanabiliyoruz. Topla işlevinin dinamik kullanımı da var. Yani seçtiğiniz aralığa kadar toplam alma ile ilgili dinamik kullanım da var. Bugün e, Faruk Hoca sanırım onunla ilgili bir video yayınladı. Faruk Çubukçu sitesinden, web, e, YouTube kanalından görebilirsiniz, bakabilirsiniz. Sonraki eğitimlerde biz de benzer bir örneğini yaparız. Şimdi buradaki değerler, bakın topla işlevini kullanarak yapabiliyoruz. Okey. Şimdi bunu sayfa ismini topla olarak değiştirelim ve topla ifadesini kontrole basıp yana doğru çekip şöyle sayfa iki yapalım.